Araç orijinal
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş kariyeri kuracağız Mobile Soccer'da. Dün kurmuştuk ama o Mobile Soccer güncellendi. Hatta dün ilk Fenerbahçe derbisiyle maç yapmıştık arkadaşlar. Sonra şey oldu. Mobile Soccer güncellendi çünkü geçen gün ben onu gece yüklediğim için sabahları güncelleniyor. O yüzden dün gece de yükledim. Şimdi tekrar yükledim. Şimdi ilk maç uzatmadan artık maça başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Uzatmadan artık maça başlayalım. Rizespor ve Beşiktaş. İlk maçımız Çaykur Rizespor'la. 3. hafta da Fenerbahçe'yle var. Sonra Galatasaray derbisini oynarız. İkinci Fener derbisini oynarız arkadaşlar. Orhan Ovacıklı'yla gol yeriz ilk golümüzü herhalde. Diyeceğim ama yiyecek bir pozisyon yemedik golü. Atiba Olcay Şan aldı. Olcay birazcık dolduğu için arkadaşlar Cenk yetişemedi. Yetişseydi harika bir pas, harika bir gol. Baksanıza donuyor. Cenk'e atacağım. Ama Quaresma offside'da kaldı. Gökhan İnler yüzünden Quaresma offside'da kaldı. Quaresma neden duruyor ki ya? Abi hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Temiz. Offside yok. Abi gol yiyeceğiz. İlk golümüzü yeriz herhalde biz. Çünkü baksana dondu ya. Baksana donmasa atacağım ben Cenk'e pas ama. Baksana gelmiyor Cenk'e pas. Allah aşkına ya. Abi ben Cenk'e atacağım ama Cenk alamıyor. Abi hadi kornerde bir gol olsun ya. Cenk atmasın o zaman. Vurdum atamadım ama ya. Marcelo atar gol olur dedim. Abi oyun gerçekten zor ya. Arkadaşlar ben zor oynamıyorum. Kolay oynuyorum ama oyun zor. Baksanıza. Oyuncular zorluyor. Biz yeniliriz lan ilk maçımızda. Çaykur Rize beni yener. Çok iyi oynuyor Çaykur Rize benden bile. Ben çok kötü oynuyorum. İlk yarı 0-0. 0-0 bitti. Neyse ikinci yarıda bir gol atarım artık. Kusura bakmayın. Ama Çok kötü oynadım ilk yarıda. İkinci yarıda da çok kötü oynarsam maçı da 0-0 bitiririm ben. Hiç gol atamam. Cenk hadi gol at Cenk. Golcüm çünkü Cenk arkadaşlar. Cenk Tosun da Everton'dı ama şutsa gol. Gol attım. 2-0 olması gerek. 2-3 gol atmamız gerek. Yok lan ne de 3 3 4 4. Yoksa Galatasaray yener liderliği kapar. Fener de kapabilir liderliği. Janser. Yedik abi golü, yedik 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 yedik. Yemedik tamam, yemedik yemedik. Az kalsın yiyorduk be. Atiba. 1-0 öndeyiz. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Hadi Cenk. Cenk. Cenk gidiyor. Cenk. Vuracak oradan. Cenk vurdu hadi be. Tam da gol giriyordu ya. Tam da gol giriyordu valla. Vur oğlum, vur ya, vur ya. Hadi be. Hayır abi, kaptırmamam gerek. Şut ve 2-0 oldu. 2-0. Marcelo attı, 2-0 oldu. Rizespor 0, Beşiktaş 2. 3 olması lazım. Şimdi 3'ü de atacağım. 4'ü atamayacağız arkadaşlar ne yazık ki. Çünkü 3. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Cenk ne yapıyorsun ya? Abi bir de pas atıyor. 3'ü de atamayacağız ne yazık ki galiba. 3 gelemez belki. Hadi hadi be, hadi be, hadi be. Bek gidiyor. Andreas Beck. Hadi Bek. Hadi Bek.
Bir kişi daha var.
Bek hala gidiyor. Sağda sürekli gidiyor Bek. Andreas Beck gidiyor. Vuracak orada. Orada boş. Boş ve gol oluyor. 3-0 oldu. 90+1'de attık. Andreas Beck. Direkt direğe çarpıyor ve topu ağlara gidiyor. Andreas Beck nefis bir gol atıyor. Böyle vuruyor topa. Direğe çarpıyor ve ağlara gidiyor top. Maçın son anlarında 3-0 öndeyiz. Ve maç bitti 3-0. 3-0 kazandık. Rizespor yıkılıyor ama.
Okuma yazması yok.
Cenk Tosun, Marcelo, Galatasaray 2. Kesin biz lideriz. Evet biz lideriz arkadaşlar çünkü Galatasaray 2-2 berabere kalıyor. Fener de tek skorla yeniyor. Şimdi Akhisar'la bakalım 3. hafta kimle? 3. hafta Fenerbahçe ile. Akhisar'la var şimdi. Akhisar 3. haftayı da şimdi oynayacak. Bu maçtan sonra.
Federal'ı gördüğüm yok. Mümkün değil. Yalnızca konuşacağım. Hayır, bu akşam mesaisi bitti. Dışarı. Dışarı.
Marcelo, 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 Marcelo!
Hepiniz bu işin içindesiniz. Biliyor musun?
Ömer Bayram ama.
Sana bir şey her gün aynısını yapıp oraya gelip süslü laflar ediyor.
Ömer Bayram top kaptı. Mudat Çelik, Ahmet Çelik, Mudat Çelik lan bu. Ne Ahmet Çalık?
Peki ben her gün ne yapıyorum?
Yok, Mudat Çelik.
Yemek yediğinden emin oluyorum. Kıyafetlerini yıkıyorum. Yatağa, arkasına bir yastık koyarak istiyorum ki uykusunda dönüp kendi kusumuğunda boğularak ölmesin.
Kadir Keleş. Douglas. Oh, Caner.
Sen orada yüksek hareket ediyorsun.
Caner Osman Paşa Aydoğlu.
Burnun havada konuşuyorsun.
Cenk Tosun, Cenk. Cenk gidiyor. Cenk.
Ama onun kim olduğunu bile bilmiyorsun.
Cenk. Vurdu ve top ağlarda. Cenk attı, 1-0 önde Beşiktaş.
Dışarı.
Evet. Böyle vurduk. Ama arkadaşlar Rize maçında attığımız gol muhteşemdi yalnız Andreas Beck'in attığı gol. Çünkü direkt çarptı, ağlara gitti. Aydoğlu. Lopez. Miguel Lopez. Miguel Lopez. Lopez. Aydoğlu. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Vur oğlum Cenk. Vurdu. Ah be, pas attım yanlışlıkla ve top taça çıkıyor. Ah be abi, uzaktan gol atardım ben ya. Mehmet Lukaç. Mehmet Lukaç mı lan o gerçekten? Quaresma, hadi Quaresma, Quaresma. Sen keşke gitmeseydin takımdan Quaresma ya.
Bilmiyorum.
Nasıl atamadın?
Chelsea'nin öldüğü geceyle ilgili bir şey hatırlamıyorum. Tamamen boşluk.
Oğuzhan.
Onu öldürdü.
Hayır.
Ah, demek ki bir şeyler hatırlıyorsun.
Marcelo. Ve ilk yarı bitti.
Sana söylesem de bana inanmazsın. Mantıklı değil.
1-0 bitiyor ilk yarı.
Saklamak umurumda değil.
Cenk Tosun'un golüyle 19.
Burada benim çenem yok. Bana gerçeği anlatmazsan seni asacağım.
dakikada Cenk Tosun'un attığı golle ilk yarı 1-0 bitti.
O kayıp.
Kim?
Emery.
Ve Aydu.
O gece ben de yanındaydım.
Suçlu.
Rodrigo, Hugo Rodrigo.
Hayır, onun arkadaşları onu öldürmedi.
Polis bizden kaçtı. Fena, kaçak durumda.
Hayır.
Aydo Doğu.
Gitmedi. Sana söylüyorum. O kayıp.
Olcay kaptı şu an. Olcay Şahan.
<laughs> Bana avans ödemesi yapmak tamamen senin elinde.
Cenk Tosun, Cenk. Cenk. Cenk vuracak oradan galiba. Hadi Cenk vur.
Ben onun bu işin hiçbir varisi altınlarını
Vurdu kaleci Mehmet Lukaç. İkinci pozisyon Quaresma vurdu kaleci. Cenk kaleci.
Neden?
Çünkü altının tamamen ona ait olmadığını düşünmemiz için.
İnanılmaz pozisyonlar, Gökhan İnler ve savunma.
Sebepler.
Geliyor. Akhisar Spor geliyor.
Bir altın vadisiyle geçen sene babasını.
Ve faul. Atiba faul yaptı.
Evet ama burada özel bir
Çaykur Rize maçında Cenk yapıyor faulü.
Nasıl özel bir altın altındır, özel olan mı?
Şimdi de Atiba yapıyor abi faul ya. Yapmasaydı Atiba da faul yani yeterdi. Hayır abi yiyoruz yiyoruz yiyoruz. Yedik. Hayır hayır.
Ege bağırma ya.
Aa, yedik vallahi.
Allah Allah ya.
Yedik golü. Ya Atiba o faulü yapmasa şu an biz bu golü yemeyeceğiz biliyor musunuz ya? Bir Cenk Rize maçında faul yapar, bir Atiba Akhisar maçında faul yapar ama ben buradan izin alırım. Ben buradan atarım 2'yi. Ben buradan ama günlerini gösteririm.
Bir hak iddiası. Sahibi olan kişi fareler öldüğünden beri görülmüyor.
2-1. Siz bana gol atarsanız ben de böyle yaparım ama arkadaşlar Atiba yüzünden gol yedik.
Mavis
Atiba yanmasaydı faulü yemeyecektik. Felaket de olmasın da şu an.
Giderek sabrımı taşırıyorsun, farkında mısın?
Atiba pası verdi.
Nerede o? Burada değil.
Cenk vurdu ve 3 oldu. Cenk Tosun attı. 3-1 öne geçiyor Beşiktaş. Akhisar Belediyespor karşısında.
Onu geldiği yerden mi sanıyorsun?
Hayır. Yolcu gemisinden. Son gelen.
Şu bildirimleri de kapatalım.
Geldiğimiz akşam randevumuz vardı. Ama gelmedi yani.
Yani fikrini değiştirdi.
Oğuzhan Lopez, Miguel Lopez.
Ne yani?
Maç bitti zaten. Bitti bitti. Dayanın artık.
Herkes fikriydi. Öyle olan bir şeyi değiştirmez.
Bitti. Ve maç bitti. 3-1 kazandık. Maçın sonucu Beşiktaş 3, Akhisar 1.
Sana bir şey sor. Buluşmaya gelmediği gece seni bekleyen başka biri var mı?
Galatasaray 2-0 yenilmiş.
Seni satmış dost. Kitaptaki en eski
Şimdi maçımız kimle? Fenerbahçe ile. Arkadaşlar 5 gol atacağım ben Fener'e, dur.
en eski.
Ama arkadaşlar Fenerbahçe arkadaşlarınız varsa ne olur onlara da yazık olmasın. Onları da çok seviyorum. Galatasaray 14. de. Biz hemen derbi maçına geçelim. Şu Kadıköy'de Fenerbahçe Beşiktaş 3. hafta.
Sonra
Ve Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu stadında maç başlıyor. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Musa Sow. Beşiktaş hemen geliyor.
çok
Daha maçın ilk dakikasında Beşiktaş hemen geliyor.
Mecbur.
Quaresma vurdu ve top ağlarda gol. Ricardo Quaresma. Beşiktaş Kadıköy'de 1-0 önde.
Yasak.
Musa Sow'dan kaptı Quaresma. Cenk'e vermedi pas ama Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu stadında Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. Ve tekrardan Fenerbahçe başlıyor.
Musa Sow. Taç Beşiktaş'ın. Oğuzhan kullandı. Lens'te kaldı top. Lens. Atiba ama. Atiba. Şimdi Olcay'a attı topu. Olcay Quaresma. Ve faul. Martin Skrtel faul yaptı.
Beni sattın mı?
Abubakar vurdu dışarı attı friki.
Onu Francis Carver'a sattın mı?
Beşiktaş frikiyi kaçırdı.
Neden söz ediyorsun sen?
Onu tanıyor mu? Cevap ver savcı. Hiç Francis Carver'dan söz ettin mi?
Cenk Tosun. Cenk. Cenk. Cenk gidiyor.
Bayan.
Beşiktaş 1-0 önde Kadıköy'de. Cenk.
Bayan Willis.
Cenk vurdu ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol. 2-0 oldu, Cenk attı. Beşiktaş 2-0'ı buldu. Fenerbahçe Kadıköy'de şok yaşıyor.
Bayan.
Çok kötü bir şok yaşıyor Fenerbahçe Kadıköy'de.
Bayan Willis.
Van Persie, Van Persie, Van Persie vurdu Fabri. İlk atağında geldi Fenerbahçe, Fabri kurtardı. Korner kullanıldı. Fenerbahçe golü atmak istiyor artık. Simon Kjaer. Ama Fabri'de kaldı top. Şimdi Andreas Beck. Fabri pas vermeye gidecekti şimdi. Lens kaptı. Lens ve top ağlarda gol. Lens attı. 2-1 oldu. Fenerbahçe umutlanıyor. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 2. İşte Lens vurdu. Top ağlara yolladı. Fenerbahçe attı golü. Gökhan İnler. Gökhan. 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 Gökhan İnler. Gökhan İnler vurdu ve top ağlarda gol. Gol oluyor. Beşiktaş Fenerbahçe'nin golüne Gökhan İnler'le cevap veriyor.
Adam biri
Beşiktaş Kadıköy'de 3-1 önde. Gökhan İnler güzel bir gol attı.
Söylüyorsunuz efendim? Abiniz mi keçiyor yani?
Fenerbahçe 1, Beşiktaş 3. 3-1 öne geçiyor Beşiktaş. Musa Sow.
Hadi.
Hasan Ali Kaldırım. Volkan Şen. Musa Sow çevirdi ortaya. Şut ve top ağlarda gol. Fenerbahçe 3-2 yapıyor. Az önce Beşiktaş Fenerbahçe golle hemen cevap vermişti. Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş'ın golü de cevap veriyor. Farkı 1'e indirdi Fenerbahçe 3-2. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 3.
Şunu indirelim şuradan.
Ömer.
Gökhan İnler.
İyi misin?
Oğuzhan. Oğuzhan vurdu, kaleci kurtardı ve Quaresma atıyor. Beşiktaş yine öne geçiyor. Beşiktaş yine öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Bir Beşiktaş Fenerbahçe'ye golüne cevap veriyor. Bir Fenerbahçe Beşiktaş'ın golüne cevap veriyor. Neler oluyor maçta neler. Bol gollü bir maç. Beşiktaş 4-2 önde Kadıköy'de.
İşte o. Adımına dikkat et, basamak
Fenerbahçe tekrardan geliyor. Van Persie, Robin Van Persie vurdu, dışarı attı. Fenerbahçe Kadıköy'de çok yaşıyor. Beşiktaş önde 4-2.
Haynes. İsmimizi bildirmemişsin. Bunun anlamı ne?
Simon Kjaer.
Beni aldatıyor musun?
Musa Sow gidiyor.
Ben seni aldatıyorum, sen beni aldatıyorsun.
Musa Sow. Musa Sow. Musa Sow vurdu, Fabri.
Gece vardı ama o gece Anna'nın neden gelmediğini düşünememiştim.
Fenerbahçe kornerden 3.
Neden bahsediyorsun?
golü bulmak istiyor.
Ne olduğunu biliyorum. Bir suçlu. Bütün ipuçları önündeydi. Yüzündeki façayı atan adam.
Ve top ağlarda gol.
Ama adını bulamıyorum.
Fenerbahçe 3. golü bulmak istiyor derken Fenerbahçe 3. golü buldu. Fenerbahçe farkı tekrardan 1'e indirdi, 4-3. Neler oluyor maçta? Bol gollü bir maç. Böyle bir maç yok. Fenerbahçe ikinci yarıda beraberlik golü de istiyor. 4-3. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı skoru Fenerbahçe 3, Beşiktaş 4. İlk yarı 4-3 bitti arkadaşlar.
Ondan uzak.
Daha fazla gol yememeliyiz. Yoksa yersek çok kötü olur. Fenerbahçe 5-5 yapabilir. Şimdi 5 atacağız. Gökhan İnler.
Ona dokunma, o bir şey bilmiyor.
Robbie Wells nerede?
Gökhan İnler. Gökhan İnler. Gökhan. Gökhan İnler. Cenk attı. Cenk vurdu. Ve top ağlarda gol. Cenk Tosun attı. Beşiktaş ikinci yarıya golle başlıyor. 5-3 oldu. 5-3 oldu.
Çeneni kapat çeneni.
5-3 oldu. Cenk attı. Fenerbahçe 3. Beşiktaş 5. Kadıköy'de Fenerbahçe neye uğradığını şaşırıyor. Musa Sow. Quaresma arkadaşlar, şimdi gol yememeye bakacağım. Yememeliyim gol. Spikerliği bıraktım arkadaşlar. Bu kadar yapabilirim artık. Yaptım. Yoksa gol yersek olmaz. Çok kötü olur. Yani 5-3'e yenelim yeter. Belki Galatasaray liderliği kapar. Biz 5-4 yenersek ama Galatasaray'da 14. Ya başka takım ama kapabilir. Pas atalım şöyle.
Bay Pritchard'ı çağırın.
Evet. Gol yememeye bakacağız arkadaşlar. Deplasmanda 5-3 öndeyiz Fenerbahçe karşısında.
Hayır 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 ya. Arkadaşlar tamam aldık.
Hadi bırak girelim. Lütfen. Kapıyı aç.
Evet arkadaşlar başka artık son bölümler de geliyor. 70'lere girdik. Hadi be. Son bölümlere girdik arkadaşlar artık maçta gol yememeye bakacağız. Yersek bu bizim için çok kötü olur. Evet arkadaşlar konuşamıyorum şu an çünkü. Gol yememeye bakacağız. Bakıyoruz zaten gol yememeye. Maç bitti. Bitmek üzere de. 84. Artık kalecimizi atmamıza gerek yok. Böyle dönebiliriz ama kapabilir mi Musa bizden? Dikkat etmeliyiz. Bu arada arkadaşlar bu son maçımız. Sonra videoyu bitireceğim. Evet. Maç bitti, maç bitti. 90 90 10. 90 oldu ve maç bitiyor. Maçın sonucu Fenerbahçe 3, Beşiktaş 4. Kadıköy'de Beşiktaş 4-3 kazanıyor. Galibiyeti Kadıköy'de kutluyor Beşiktaş. Evet 5-3 kazandık arkadaşlar. 3 gol yedik ama maçı yine de 5-3 kazandık. Bakalım. Oo, Galatasaray ilk maçını yenmiş. Galatasaray ilk maçını yenmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse. Biz sonuçlara bakalım. Bakalım sonuçlara. Sonuçlara baktığımız zaman Alanya 3, Bursa 3, Kayseri 0, Gençler Birliği 1, Başakşehir 4, Gaziantep 3, Fenerbahçe 3, Beşiktaş 5, Galatasaray 3, Konya 2, Akhisar 1, Trabzon 0, Osmanlı 1, Karabük 2, Rize 1, Adana 3, Kasımpaşa 0, Antalya 2. Evet. Evet ama arkadaşlar güzel bir skor. Fener'i 5-3 ile yendik. 3 gol yedik ama. Evet. Fenerbahçe'de 4. sırada bildiğini görüyorsunuz. Öbür Fenerbahçe bakalım Galatasaray maçı ne zamanmış?
Aa evet.
11. hafta arkadaşlar Galatasaray. Öbür Fener maçı ne zaman? Öbür Fenerbahçe maçı da 20. hafta. Öbür Galatasaray maçı 28. hafta öbür Galatasaray maçı. Trabzon maçlarına bakmamıza gerek yok. Onlar da derbi ama. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.